Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün beş Nisan iki bin yirmi Pazar. Bugünkü dersimde akvaryum, akvaristlere sesleneceğim. Herkes kitap alamaz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Akvaryum sevenler, gençler, çocuklar ilgilenebilir. Güzel bir uğraşıdır. Evde rahatlık verir insana. Kafasını dinlendirir. Birinci bölüm. Akvaryumun kurulması. Birkaç satırla bir akvaryumca gördüğünüz artistçe düzenlenmiş bir akvaryumun içindeki sevimli balıkların çekici etkisine kendini kaptırıverdiniz. Elinize balık torbasını, koltuğunuzun altına akvaryumunuzu, akvaryumunuzu alıp eve geldiniz. Akvaryumunuzu kuracaksınız. Önce malzemenizi kontrol etmelisiniz. Akvaryumunuzu kurmak için hazırlıklı mısınız? Bir, bir gözden geçirelim. Bulunması gereken araçlar şunlar. bir. Akvaryum. iki. Hava pompası. üç. Hava taşı. dört. İnce cam boru. beş. İnce plastik hortum. T borular, hava muslukları. altı. Filtre. yedi. Derece. sekiz. Rezistans ve termostat. dokuz. Dere kumu. on. Bitki. on bir. Akvaryumumuzun yüzeyine göre kesilmiş örtü vazifesini görecek bildiğimiz pencere camı. Akvaryumunuzu evinizin direkt güneş, güneş, güneş ışığı almayan ancak gün boyunca devamlı aydınlık olan bir köşesine yerleştiriniz. Dinlendirilmiş suyunuz yoksa kova, kazan, leğen gibi ve üzeri açık kaplarda akvaryumunuzun alacağı kadar suyu kaynatınız ve soğumaya bırakınız. Bu arada siz de akvaryumunuzun sağlık düzenini kurun. Hava motoruna takacağınız plastik boruyu akvaryuma kadar uzatınız. İnce bir cam boruyu hava gazı ateşinde iyice ısıtıp L biçimi verin. Eğmiş olduğunuz cam boruyu takın. Cam boruyu hava taşı kumun üstünde kalacak, camın alt kenarı kumun içinde gömülü olacak biçimde yerleştiriniz. Fişi prize tak-, taktığınızda hava ince zerreler halinde suya dağılacaktır. Akvaryumumuzun kumunu berrak bir su bırakana kadar sıcak su ile defalarca yıkayınız. Bu kumu iyice temizlemiş olduğunuz akvaryumun içine beş santim yüksekliğinde düzgün bir biçimde yayınız. Akvaryumunuzu koyacağınız bitkileri, biblo vesaireyi bir kova suyla suya damlatacağınız yirmi damla yüzde beşlik Blue de metaline solüsyonu on beş dakika kadar bekletiniz o solüsyonda.
Sonra bu bitkileri sudan geçirerek metilen mavisinden arındırınız. Yüksek boylu bitkileri arka plana ve köşelere, küçük boyda bitkileri onların önüne dikiniz. Bütün akvaryumun içini kaplayacak biçimde bir ambalaj kağıdını akvaryumun içine iyice yayınız. Suyu dikkatlice bu kağıdın üzerine dökerek akvaryumunuzu doldurunuz. Daha sonra kağıdı çıkartınız. Bitkilerin yerlerinden oynamadığını, suyunuzun bulanmadığını göreceksiniz. Akvaryumunuzun rahatça görebileceğiniz bir yerine dereceyi tespit ediniz. Rezistans termostat ikilisinin birini akvaryumun bir köşesine, diğerini bir köşesine yerleştiriniz. Bu şimdi eski sistem bahsediyor kitapta. Şu anda ısıtıcı termostatlar bir arada zaten. Ayrı ayrı yerleştirmenize gerek yok. Tek bir yere yerleştirdim mi ikisi bir arada zaten arkadaşlar. Termostatın ayarlayıcısı vasıtasıyla suyu belli bir ısıda, tercihen yirmi altı santigrat derecede sabit kılınız. Bunu dereceyle kontrol ederek kolayca sağlayabilirsiniz. Rezistans ve termostatın bir arada olan şekilleri de vardır. Bu takdirde tercihen hava taşının on on beş santim yakınına bir yere koyarsanız rezistans termostat ikilisinin daha iyi vazife görmesini sağlamış olursunuz. Filtre tertibatını hemen çalıştıracaksanız onu akvaryumunuzun bir köşesine tespit ediniz. Plastik borunun akvaryuma girişine bir T boru ilave ediniz. Bunun bir ucuna hava taşını girişini, bir ucuna filtre girişini, bir ucuna da hava motoruna girişi takınız. Eğer bir dengesizlik varsa veya bir, bir, birbirini kapatıp diğerini açmak istiyorsanız girişlere koyacağınız birer muslukla kontrolü isteğinizce sağlayabilirsiniz. Şimdi akvaryumunuz hazırdır. Balıklarınızı koyabilirsiniz. Akvaryumunuzun cam örtüsünü ufak plastik parçalarının önüne yerleştirin. Bir koltuk alıp akvaryumunuzun karşısına geçip oturun. Bütün yorgunluğunuzu unuttuğunuzu göreceksiniz. Akvaryumunuz ve siz. Akvaryum hakkında pek bilgi sahibi olmayan kişinin akvaryumu kurarken tek düşündüğü şey evin hangi köşesine, ne büyüklükte bir akvaryumun daha çok yakışacağıdır. İşte bu tutumla işe başlayan kişi ilk büyük hatasını yapmış olmaktadır. İlk günden itibaren çeşitli sakıncalar kendisini gösterecek ve zevki üzüntülere dönüşecektir.
Muhakkak ki estetik göz önüne alınacaktır. Ancak dikkat edilmesi gereken başka hususlar vardır. Salonlarda çoğunlukla havuz balıklarının beslendiği yuvarlak cam kavanozlar katiyen tavsiye edilmez. Bunlar biçimleri dolayısıyla balıkları estetik yönden pek iyi göstermedikleri gibi balığın yaşaması için de elverişsizdirler. Kavanozun ağzı yukarı doğru daraldığı için su yüzeyi azdır. Balığın ihtiyacı olan oksijen bu nedenle suya yeter oranda karışamaz. Ayrıca şekli dolayısıyla ışık hatalı kırılmalara uğrayarak balığı rahatsız eder. Hayvanın sığınıp gizlenebileceği bir yer yoktur. Dört yönü de açıktır. Balık huzur hissetmez. Tavsiyeye hiç tavsiyeye hiç şayan olmamasına rağmen bu tip akvaryumlara sakıncalarını bir dereceye kadar hafifletmek üzere içine en en geniş su yüzeyine sahip olacak biçimde ve miktarda su, su doldurulması, balığın kendisini emniyette hissedebilmesi için akvaryum bitkileri, keskin kenarları, sivri köşeleri bulunmayan kayalar konulması iyi olur. Evinizde gerçek bir sualtı evreni yaratabilmek ve evrenin düzenini koru-, korumak için gerekli olan temel araç ve gereçleri şöyle sıralayabiliriz. Akvaryum, reflektör, kompresör, hava pompası, rezistans ve termostat, su ısıtıcı ve ısı ayarlayıcı, filtre, derece, su, kum, dekoratif taş ve süsler, akvaryumun örtüsü, maşa, makas, yemlikler, kepçeler, ecza dolabı, bitkiler, balıklar. Şimdi bunları sırayla ele alalım. Akvaryum, istediğiniz biçimde bir akvaryum kur, akvaryumunuzu normal bir fiyatla alabilirsiniz. Bugün klasik biçimdeki akvaryumların yanında televizyon tipi akvaryumlar, zarif ve değişik tipte kasalar içine oturtularak mobilya tipi ve havası yerilmiş akvaryumlar, altıgen, sekizgen gibi çokgen kenarlı olarak imal edilip havuz havası kazandırılmış akvaryumlar, tablo akvaryumlar gibi zevkinizi okşayacak pek çok tipte akvaryum çeşitleri akvaryumcularda isteğinize sunulmuştur. Eğer, eğer evinizin belli bir köşesi için belli bir ölçüde akvaryum yaptırmak istiyorsanız akvaryumculara sipariş vere, verebileceğiniz gibi el işlerinden zevk alıyorsanız ve elinizde yatkınsa akvaryumunuzu kendiniz de yapabilirsiniz. Biz kısaca bu konuda size birkaç temel bilgi vermek istiyoruz. Akvaryum yapımına, akvaryum çerçevesini hazırlamakla başlamanız gerekecektir. Hava kompresörünün kullanılmayacağı bir akvaryum için de ideal bir ölçü vermek gerekirse en altmış, boy yüz, yükseklik kırk santim olmalıdır. Ancak bugün hava kompresörsüz akvaryum kullanılmamaktadır. Bu nedenle biz akvaryum için ideal ölçüyü en kırk, boy yüz, yüksekliği kırk olarak kabul ediyoruz.
Bugünlük dersime, ilk başlangıç dersime son vereyim. Daha sonra tekrar devam edeceğim Allah nasip kısmet ederse. Arkadaşlar, İnşallah Rabbim şu korona belasından ülkemizi tez zamanda kurtarsın. Amin.